Senin zaten hedefin e, fitness model.
Yani evet, evet.
Evet. Büyük ölçüler elde etmek istemiyorsun herhalde.
Yok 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 yok.
Peki benim bilmek istediğim bütün kaslarını antrenman yapıyor musun?
Bütün kaslarımı ediyorum, evet.
Trapezius, alles.
Bu trape, trapezius'u etmiyorum, hiç etmiyorum. Çünkü genetikten dolayı çok fazla olduğu için yapmıyorum.
Bence hata.
Ercan Demir mükemmel açıklıyor fazla kas istememe sendromunu.
Hı hı.
Daha güzel bir görünüme sahip olursun. Arkaya döndüğünde bura boşluk olacak yakında.
Hı hı.
Keşke böyle bir ilaç olsa.
Ve trapezius sade önden görünen şey değil, tam buraya kadar inen bir kas.
Aha, tamam.
Anlıyor musun?
Omuzlarım yanında küçük kalacak diye e, o şekilde düşünüyordum. Diyordum ki işte ona ona göre de trapeziusları çalış.
Büyük bir hata.
Ya bu çocuğa elini kaldır, senin elini kop.
Ben e, Almanca videolarımda da söylüyorum. Bir gün bir yerinde fazla kas olursa ben senden, senden satın alacağım onu. Şuna bin euro veriyorum. Şu an kas piyasada altından daha pahalı. Değil mi? <laughs> Hepsini antrenman yapacaksın.
Aha,
Oralarını ben senin için antrenman yapmayacağım. Sen yapacaksın.
aha.
Hep, her tarafını.
Tamam. Tamam.
Okey?
Aptal aptal şarkılar çalmıyor. Sessiz, sakin, old school bir salon. İki tane insan birbirlerini dinleyerek konuşuyorlar. Mükemmel bir diyalog.
Daha inceleyecek.
Hı hı.
E, yemeklerine bence daha biraz dikkat et.
Hı hı.
Senin çok büyük şansın ne biliyor musun?
Hı hı.
Bu kadar saygı ve medeniyet yeterli. Şimdi Türkiye'ye dönelim. Sıradan bir spor salonu, sıradan bir hoca. Fakat kısa yoldan kas yapmaya çalışan genç bir arkadaşımız. İşin püf noktasını bulmuş arkadaş. Lakin hocası kendisinden daha kaslı olmasını istemiyor üyesinin. Bak adam efendi gibi gösteriyor. Sen zaten kendin on yedi kilosun. Kaldır şu iki buçukları, körlüğünü yap adam gibi. Bu ne yapıyor? Gidiyor yirmi iki buçukları oluyor. Ulan ellerin bileklerinden kopup zemine düşecek. İzmarit iskelet, neyine güveniyorsun? Pes doğrusu. Hoca gene insaflı. İzmarit kardeşim şunla yap. Adamı hasta etme. Zaten ilk günündesin. İlk gün kas yapmak yasak. Bak. İbneye bak. Ya tam dayaklık tam. Üzülerek söylüyorum, böyle insanlar sakatlanmayı hak ediyor maalesef. Kopsun bir biceps tendonu, bir kendine gelsin. Bak iki oldu. Hoca geldi diyor bak. iki oldu. Üçüncü de seninle köl yaparım. Al şunu bas. Bas artık. İşte zamane ergenleri. Adam ayakta anlatıyor. Laftan anlamıyor. Demek ki yatırıp anlatması lazım.
Bas lan bas!
Allah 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 Allah. Bırak lan şunu. Bırak bas git lan. Bas.
Ya senin babanı bulacağım ya. Gerçekten senin babanı bulacağım, konuşacağım amına koyayım. Diyeceğim pu amına koyayım yaptığınız çocuk.
Futbolu biz de çok seviyoruz ama futbol fanatiklerini asla. Türklere özgü diyeceğim ama Türklere özgü de değil. Bütün dünyada, tüm milletlerde her zaman böyle aptallar var. Amerika'da böyle aptal fanatikleri elli birinci bölgeye gönderip orada yok ediyorlar. Türkiye'deki ilk trollerden güzel, kışkırtıcı bir abimiz.
Yeni stat hayırlı olsun geldik size.
Boş ver hocam.
Ne alaka Denyo?
Yapabilir miyiz? Fenerbahçe T V. E niye öyle diyorsunuz? Biz de hayırlı olsuna geldik.
Anti Fener. Biz her şeyden memnunuz. Başka bir şey demiyoruz.
E, yeni stadın altında yatır var diyorlar.
Bunu benim boynumu asamazsın. Bunu Allah'tan başka kimse asamaz.
Allah'ın da başka işi gücü. <laughs> Bir tane Denyo'yu Fenerli yapayım dedi zaten.
Alkol var mı?
Alkol ne olacak kardeşim?
Biraz alkol
Ne alkol olacak? Daha yeni köfte yedim ben.
Kadıköy'de Kadıköy'de bir ara içmeye gidelim.
Gel beraber gelelim istiyorsan.
Hadi bu akşam içmeye gidelim mi? Gidelim orası satalım abi. Gidelim be.
Ben içkiyle işim olmaz.
Ya, sen içersin.
Ya bırakın bu işleri ya.
Sen gazoz içersin.
Ben gazoz da içerim, her şeyi içerim.
Anladım.
Senin içtiğin kadar da yakama dökerim ben.
Nereden adamına kodumu sikiyi?
Uzatmayalım arkadaşım.
Uzatırsam ne olacak?
Kötü şeyler olabilir yani.
Ne, ne gibi olabilir mesela?
Bir kere stada gelemezsin.
Nasıl yani? Sen, sen...
Orada kötü şeyler olur.
Su katılmamış beyinsiz sürüsü. Ekmeğinizi veriyor ya zaten tuttuğunuz futbol takımı.
Formeli olmaz zaten. Sizin buraya gelmen işte yalnız bir şey, yanlış bir şey yani.
Niye?
E, ters ters neye bakıyorsunuz ya?
Kazım Kazım'ı iyi kakaladık size değil mi?
Ee, Kazım bizde... E...
Ne diyorsun sen? Anasını avradını s**.
Ben bunu hazmedemiyorum desene. Spazm geçiriyorum desene bana.
Vallahi e, inşallah daha başarılı olacağız. Hacı takımı bir toparlayacağız.
Burada biraz kurgu sezdim. Böyle bir saldırma ve dayak yeme şekli yok çünkü. Çok saçma geldi.
Acaba Fenerbahçeli olsaydım diye düşündünüz mü?
Hayır. Allah korusun. Allah yazdıysa bozsun.
Bir de hepsinin ağzında Allah bozmasın, Allah şöyle yapmasın. Ulan sizin sikik futbolunuz sokak kedilerinin bile umrunda değil.
Kazım Kazım'ı e, kakaladık size bu konuda ne düşünüyorsunuz?
O Allah ne diyelim daha bir şey
Bizde daha iyi oynuyor.
Bir de vücut geliştirmecilere beyinsiz derler. Adama ne haber desen Allah yazdıysa bozsun diyecek. Ya git biraz beyaz ekmek ye de beyin çapın artar belki, beynin büyür, yeni düşüncelere açık olursun.
Mut, mutlu gözükmeye çalışıyorlar ama içleri kana alıyor. Kazım Kazım kakaladık size.
Evet.
Evet tamam. Tamam beyefendi zaten benimle aynı görüşte. Siz devam edin. Size Fenerbahçeli'ye bir sempati görüyorum zaten Fenerbahçe'ye karşı.
Ne Fenerbahçe'de kardeşim, ne alakası ya?
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
Bir görüntü yaşayacaksın herhalde bu işte bugün burada böyle.
Evet.
Ben sizin ben hayırlı olsuna geldim ben.
Hayırlı olsun ha böyle.
Böyle mi
Hayırlı olduysa Kadıköy'e gideceksin.
Ben yani yeni stat o kadar methedildi.
Evet, Kadıköy'e. Kadıköy'e kardeş.
İnşallah umudumuz var yani. En azından Avrupa.
Kazım Kazım'ı e, nasıl kakaladık?
Kim kakaladı?
Abi kaç, abi kaç.
Serkan!
Abi. Çekil arabadan.
Kalk lan.
Dikkat et, abi dikkat et. Dikkat et.
Tez geç ya.
Gel lan. İlk kitabı sikerim senin ha. Yine amına
Serkan! Serkan!
Keşke sen olsan. Keşke sen olsan.
Hadi bakalım, bir şey kalmadı. Bunu da al.
Uzaya atsaydınız moruk. Boğa ile karıncanın kapışması. Bas! Bas! Kır belini! Kır! Maf oha, o kadar da değil.
Götürüyorum kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahvelerim taze.
Gym faresi, Kendra Lust, form analyst. Biraz önyargıyla yaklaşmıştım fakat izleyince önyargılarım adeta toz oldu. Bayağı ağır çalışan bir eleman, tırvırı basmıyor gerçekten. Hocası falan da var zaten, bayağı bilinçli bir arkadaş. Bu spora yıllarını vermiş. Öyle iki üç yıllık bir sevda değil. on altı yaşında başlamış. Hala bırakamadım diyor. Bir hayranı spor salonunda neden eldiven takmadığını sormuş. Sen prenses değil misin diye. O da demiş ki ben sert severim. Bu demeçten sonra adamlık ünvanını kazanmıştır bizim nezdimizde. Aynı zamanda squat deadlift bağımlısıdır. Manuelciler için bas! Deadlift yapanlara bol şans. <laughs> Ege Fitness, ebeveynine smaç basma form analiz. İnanılmaz hırslı bir adam gerçekten. Yolun sonunda başarı olduğunda aile fertlerini bile hiçe sayıp üstesinden geliyor her şeyin. Gördüğünüz gibi mükemmel bastı. En ufak bir kakara kikiri yok. Ciddilik muazzam. Maçın son sekiz saniyesi, son atış, son hücum. Takımı iki sayı geride, bu üçlüyü sokması lazım ama o smaca gidiyor ve kaybetti. Pes doğrusu. Ülkeyi kutuplaştıran bir besin. Kokoreç. Şahsen ben çok geç keşfettim. Bunun sebebi küçükken bizi hep korkuturlardı. Yok içinde insan pisliği var falan, böyle saçma sapan şehir efsaneleri. Sanki hiç temizlenmiyormuş gibi. Çok aşırı sağlıklı bir şey mi? Kesinlikle değil. Ama hanginiz böyle dört tane çıtır çıtır beyaz ekmeğin içine bağırsak bakterili kokoreç gömmediniz, bol pul biberli. Ağızda dağılıyor, eriyor. Adam öyle bir doğramış ki eti. Bağırsaktaki yararlı bakterileri bile öldürmüş. Bakteriler can havliyle kaçıyor.
Suyundan mıdır, toprağından mıdır? Nedir amına koyayım?
Sıra geldi çok meziyetli, az bilinen, çok mütevazi bir hayvana. Dağ keçisi. Benim şahsen hayranlıkla izlediğim hayvanlardan. Erkeklerinde aşırı derecede testosteron vardır. Özellikle çiftleşme dönemlerinde ama normalde de çok fazladır. Adamların bebekliği, çocukluğu, bütün hayatı uçurumlarda geçer. Bu yüzden hayatın her şartına uyum gösterebilir. Aşırı derecede atletik ve özgüvenlidir. Parkur sporunu insanlar bu keçilerden öğrenmiştir. Onları izleyerek böyle bir spor uydurdular. Tabii keçiler durur mu? Bunlara götüyle güldü.
Şu dağa beş dakika içinde çıkmak onlar için bir çocuk oyuncağı. İnsan değil bu hayvanlar. Kolay kolay yem olmazlar. Adı üstünde keçi. İnadı minat. Silah zoruyla bile bir şey yaptıramazsın. Görüntüde bir kartal kendinden emin bir keçiyi gözüne kestirmiş ve saldırıyor. Lakin unuttuğu bir şey var. Bu bir keçi, boru değil. Kartalı eski videolarda incelemiştik. İnanılmaz güçlü pençeleri vardı. Hatta kartal bakıcıları şöyle deri bir şey giyiyor kollarına. O pençe adamın koluna saplansa diğer taraftan çıkar. Öyle bir pençe. Neyse cebelleşiyorlar. Keçi en usta olduğu yere gidiyor. Eğimli dağından aşağı iniyor. Küçükken buralarda çok düşüp kalktığı için adeta usta bir şoför. Ne yaptığını çok iyi biliyor. Ama kartal da çok güçlü. Pençesini keçinin latissimus dorsisine sapladı yaklaşık bir santim tahminimce. Ama keçi çok daha avantajlı. Yıllarca bu dağlarda bastı. Kartal deplasmanda. Kartalın başka bir hamlesi yok. Tek silahı pençeleri. Bu yüzden artık olay buna dönüştü. Keçi bu dağlarda hoplayıp zıplamak için hayatını verdi. Adadı kendini. Yani Kartal Efendi sen kimsin? Kralı gelsin, ayı gelsin. Keçiyi gene avlayamazsın. Çünkü dağdasın.
Ben de seni ilk gördüğümde ibne sanmıştım.
Anne kartal hayata veda etti. Yavruları onu sonsuza kadar merak edecek.